Sanırım bugünkü sunumların içerisinde içinde en fazla rakam barındıran ve diğer o daha düşünce ağırlıklı sunumun bir tık farklı olacak diye tahmin ediyorum. Bugünkü sunumların başında da, bundan sonraki sunumlarda da görüldüğü üzere Kemal Tahir aslında hani edebiyatçı kimliğinin yanı sıra sosyolojik ve tarihsel bakış açısıyla Türkiye meselelerini ele almış bir aydın olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla da aslında hem yazın hem de düşün dünyasındaki etkisi onun çok sayıda akademik çalışmaya da konu olmasına sebep olmuş durumda. Fakat hani önce tanımlayarak gitmek istiyorum. Akademiden kastım bu çalışmada lisansüstü tezler olacağını öncelikle belirtmem gerekiyor. Çünkü yani Kemal Tahir'le ilgili birçok dergide birçok yayınlanmış makale, Kemal Tahir'le ilgili yazılmış bir sürü kitap söz konusu. Ama bu çalışma odağını daraltmak anlamında lisansüstü tezler üzerinde yapılmıştır. Ve bir amaçla yola çıktım. Bu amaç akademide, evet lisansüstü tezlerde Kemal Tahir nasıl çalışılmış? Bunu anlamak üzere yola çıktım ve iki tane temel sorunun üzerinden gitmeye karar verdim. Bunlardan bir tanesi Kemal Tahir hangi yıllarda, hangi bilimler tarafından, hangi anahtar kelime ve kavramlarla çalışılmış? İkinci soru, soruda birazcık da sosyolojik arka planla birlikte sosyoloji tezlerinde Kemal Tahir özellikle nasıl ele alınmış? Bunların cevaplarını aramaya çalıştım. Bu soruların cevaplarını da iki farklı teknik, bir tanesi bibliometrik analiz tekniği, diğeri de içerik analizi. Ben bugün biraz minik minik sizlere bunları anlatmaya çalışıyor olacağım. Önce bibliometrik araştırma yöntemi, yayınlanan araştırmaların tanımlanması, değerlendirilmesi ve izlenmesi için kullanılan nicel bir yaklaşım. Daha sistematik, şeffaf ve yeniden üretilebilir bir inceleme süreci sunması anlamında bize çeşitli imkanlar sunuyor. Şimdi bu çalışmada dediğim gibi lisansüstü tezler alındı ve YÖKTEZ veri tabanı ile sınırlandırıldı. Ve şöyle sadece yine odağımı daraltmam gerekiyordu. Başlığında ve özetinde Kemal Tahir kelimesi geçen tezler olması üzerine sınırlandırdım veri tabanındaki taramayı. Şurada şunu söylemem gerekiyor. Tabii ki YÖKTEZ'de başlık ve özeti dışında Kemal Tahir çalışmış olan tezler söz konusu. Ya da en azından İstanbul Üniversitesi'nde lisans bitirme tezleri arasında Kemal Tahir çalışılmış tezler mevcut. Fakat bu çalışma YÖKTEZ veri tabanıyla sınırlandırılmış ve özet ve başlıkta Kemal Tahir'in Kemal Tahir ibaresinin geçtiği tezler veri olarak kullanılmıştır. Bunu da belirtmem gerekiyor. Ee, ve bu noktada yüz tane tez karşımıza çıktı ve bu yüz tane tezin on dört tanesinin aslında erişim izni bulunmuyordu. Fakat biraz sonra söyleyeceğim parametreleri üzerinden ben bu bibliometrik analizi yaptım. YÖKTEZ'in verdiği o ilk etaptaki sayfada bu parametreler olduğu için herhangi bir tezi çıkarmak zorunda kalmadım. yüz tezle bu çalışmayı yaptık. İncelenen parametreler ne? Tezin türü, yazım dili, üniversitesi, enstitüsü, anabilim dalı, yıl ve anahtar kelimeler şeklindeydi. Şimdi hızlı hızlı sizlere anlatmaya çalışacağım.
Baktığımızda yüz tezin yetmiş sekiz tanesinin e, yüksek lisans tezi, yirmi iki tanesinin doktora tezi olduğunu söyleyebilirim. E, dil olarak baktığımızda e, lisansüstü tezlerin yazım dillerine ilişkin dağılımlarda e, doksan sekiz tanesi Türkçe, iki tanesi e, üniversitesi sebebiyle İngilizce yazılmıştı. Onun dışında hangi üniversitelerde Kemal Tahir çalışılmış diye baktığımızda en fazla Ankara ve İstanbul Üniversitesi'nde yedişer tez karşımıza çıktı. Sonrasında da dokuz Eylül ve Marmara'da beşer tez çalışılmış Kemal Tahir ile ilgili. Sonrasında enstitülere bakıldığında tabii ki hani genel beklenti dahilinde Sosyal Bilimler Enstitüsü bünyesindeki anabilim dallarında tezlerin hazırlandığı görülüyor. Onun dışında da Eğitim Bilimleri Enstitüleri yine yüz tezden dahil oldu anabilim dalları, enstitüler. Anabilim dallarına baktığımızda anabilim dallarında aslında ben önce alttakileri toparlamaya çalıştım. Alttakiler daha çok dil bilimleri, eğitim bilimleri, kamu yönetimi, sinema ve televizyon şeklinde. Ama bayrak bayrağı elinde taşıyan e, Türk Dili ve Edebiyatı kırk tez ve sosyoloji yirmi iki tez olmak üzere karşımıza çıkıyor. Şimdi yıllara göre baktığımız zaman e, iki bin on dokuz yılında Kemal Tahir ile ilgili en çok tezin tamamlandığı ya da kabul edildiğini görüyoruz. on altı tane tez yapılmış. iki bin on yedi yılı hariç aslında son sekiz yılda da akademide Kemal Tahir ile ilgili hazırlanan tezlerin de bir artış olduğunu görüyoruz. Ama hani net bir şey söylemek burada zor çünkü tamamlanmış oldukları yıllara baktığımız için hani ilginin ne zaman başladığı, nasıl başladığına dair bir şeyden söylememiz biraz zor olabiliyor. Bu arada iki bin on dokuzda on altı tez en yüksek rakam. Burada yedi tanesi sosyoloji, dört tanesi Türk Dili ve Edebiyatı şeklinde, kalan beş tanesi de kamu yönetimi, Alman Dili Edebiyatı, felsefe ve din bilimleri, Yeni Türk Edebiyatı ve Türkçe ve Sosyal Bilimler Eğitim Anabilim dallarında. İlk tez bin dokuz yüz doksan yılında yapılmış. En azından dediğim gibi YÖKTEZ veri tabanında e, ilgili kriterlere göre çıkan tezler. Ankara Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Türk Dili ve Edebiyatı Anabilim dalında hazırlanmış bir tez. Bir başka husus da yine bu bibliometrik analizde e, anahtar kelimeler üzerinden konuşabilirim. E, tezlerde kullanılan anahtar kelimeler incelendi. Tezlerin neredeyse tamamının Türkçe olması sebebiyle İngilizce anahtar kelimelerin incelenmesine gerek duyulmadı. Fakat o iki tane tezin de Türkçe anahtar, İngilizce tezin de Türkçe anahtar kelimelerini dahil ettim. E, tezlerin on bir tanesinde anahtar kelime belirtilmemiş, içinde dışında. Ee, onun dışında e, tezlerde hani anahtar kelimelerin iki ile on beş arasında değiştiğini gördüm. En azından iki tane olduğu için ben de ilk iki anahtar kelimeler üzerinden bir analiz yapmayı tercih ettim. Buna göre baktığımızda birinci anahtar <laughs> kelimelerde e, otuz iki tanesinde Kemal Tahir anahtar kelime olarak kullanılmış. Onu oldukça rakam düşüyor çünkü anahtar kelimelerde çok çeşitlilik söz konusu. Ee, Batılılaşma ve Türk romanı alıyor. İkinci sıradaki anahtar kelimelere baktığımız zaman da yine Kemal Tahir on Ama onun dışında roman da on tane tezde anahtar kelime olarak, ikinci anahtar kelime olarak tercih edilmiş. Sonrasında yine batılılaşma, sinema ve bu sefer Türk romanı şeklinde. İki anahtar kelimeyi bir arada değerlendirdiğimde de Kemal Tahir, Türk romanı ve batılılaşma anahtar kelimeleri karşımıza çıkıyor. Fakat dediğim gibi yani hani Kemal Tahir'le ilgili bir bütünlük var ama anahtar kelimeler çok çeşitli. Ben de benim ilgi alanımda dikkatimi çeken algıda seçicilik anahtar kelimelerden bir kısmını buraya koymak istedim. Aile, Anadolu, baba figürü, babalık kavramı, cezaevi, hapishane, devrim, erkekler, edebiyat sosyolojisi, doğu-batı çatışması, din, dil bilgisi, eşkıyalık, halk kültürü, kadın, Kemalizm, köy, köyler, köylülük, milliyetçilik, muhalefet, Osmanlı Devleti, Osmanlı tarihi, yerlilik, toplumsal yapı gibi dediğim gibi bunlar benim sadece dikkatimi çekenler. Oldukça çeşitli anahtar kelimeler mevcuttu. Bir diğer ikinci araştırma sorusu sosyoloji tezlerinde Kemal Tahir'in nasıl çalışılmış olduğuna ilişkindi. Bunun için de bir içerik analizi denemesi yapmaya çalıştım. İçerik analiziyle araştırmacılar belirli tema ya da kavramları keşfedebilir, anlam ve ilişkilerini analiz edebilir. Metinler, içerik analizi tekniğinde metinlerin sistematik olarak analiz edilmesi için önce materyal bölünür, aşamalı olarak incelenir ve bir çözümlemeye ulaşılır. Burada da ben dediğim gibi bu denemede beş tane aşamayı takip etmeyi tercih ettim. Önce konunun belirlenmesi. Konum Kemal Tahir'in sosyoloji tezlerinde nasıl çalışıldığına ilişkin bir betimleyici bir şeyler sunabilmekti. Dolayısıyla doküman seçimi, burada örneklememi belirledim. Yine var olan yüz tezin içerisinde sosyoloji anabilim dalında yapılmış aslında yirmi iki adet tez var. Bunlardan bir tanesinde erişim izni olmadığı için onu eledim. yirmi bir tezde de üç tanesi doktora tezi, on sekiz tanesi yüksek lisans teziydi. Gelişigüzel örnekleme tekniğini esas alarak altı tane yüksek lisans, bir tane de doktora tezi seçerek onların içerik analizlerini yapmaya çalıştım. Burada belirli kategorilerin belirlenmesi gerekiyordu. Yani belli soruların cevaplarını, tezleri okurken belli soruların cevaplarını aramaya çalıştım. Bunlar da edebiyat ve sosyoloji ilişkisinden bahsedilmiş mi? Bahsedildiyse nasıl? Tezin metoduna yönelik herhangi bir bilgi verilmiş mi? Verildiyse nasıl? Kemal Tahir'in hangi romanları sosyoloji tezlerinde daha çok kullanılmış ve e, sosyolojik hangi sosyolojik alt temalar benim tarafından kodlanacak olan hangi alt temalar ortaya çıkmıştır? Kodlama yapılması ve verimli verilerin yorumlanması şeklinde bir e, süreç izledim. E, şimdi içerik analiziyle ilgili ilk yaptığım tezlerden, yedi tezden bir tane örnek okumak istiyorum. E, çünkü hani hepsini tek tek okumak burada sıkıcı olacaktır. E, mesela tez iki için konuşuyorum. Tezde edebiyat ve sosyoloji, Sosyoloji ilişkisine toplumcu gerçeklik üzerinden değinilmektedir. Ardından Türk Edebiyatı'nda roman ve köy romanı üzerine bir literatür sunulmaktadır. Tezin açıklayıcı, anlayıcı ve sınıflandırıcı bir çalışma olması iddiası ile nitel araştırma özellikleri göster- gösterdiği belirtilmektedir. E, harita çıkarma tekniğinden yararlandığı belirtilmektedir. Araştırmanın deseni durum çalışması, veri toplama tekniği ise döküman analizi, döküman analizi, yapılan analizin ise betimleyici analiz olduğu yine tez içerisinde ifade edilmiştir. Tezde Sağırdere, Kördüman, Yedi Çınar Yaylası, Köyün Kamburu, Büyük Mal ve Rahmet Yolları Kesti romanları incelenmiştir. Aile, kültür, mülkiyet, sosyal ilişkiler, gündelik alışkanlıklar gibi çeşitli kurum ve değerleri incelemesi sebebiyle de araştırmacı tarafından sosyolojik alt tema olarak toplumsal yapı teması oluşturulmuştur gibi yedi tanesi için bu tarz bir içerik analizi e, oluşturmaya çalıştım. Fakat var olan yirmi bir tezi de yine o belirlediğim kategorilerin sorularına ne kadar cevap vermiş vermemiş e, görselleştirmeye çalıştım. E, ve burada da şey söyleyebilirim herhalde, yirmi bir tez içerisinde on iki tanesinde edebiyat ve sosyoloji ilişkisinden bahsedilmediğini, sekiz tezde de yönteme ilişkin herhangi bir bilgi verilmediğini söyleyebilirim. Bu arada tezlerde işlenen Kemal Tahir romanlarının dağılımına da şöyle bir baktığımızda en sık olarak karşımıza aslında üçleme geliyor. Üçleme Esir Şehrin Mahpusu, Yol Ayrımı ve Esir Şehrin İnsanları sosyoloji tezlerinde en çok tercih edilen romanlar olarak karşımıza çıkıyor. Akabinde gördüğünüz üzere Kör Duman, Köyün Kamburu, Sağırdere, sonrasında Büyük Mal, Dam Ağası, Karılar Koğuşu, Kurt Kanunu, Namusçular, Rahmet Yolları Kesti, Yedi Çınar Yaylası, Yorgun Savaş şeklinde e, ilerleyen bir e, roman dağılımı söz konusu. E, Alt temalarda dediğim gibi araştırmacı tarafından tezler okunduğunda tezin işlediği temaları sosyolojik alt temalarda nasıl e, kodlandırabilirim diye düşünerek e, ama en çok karşıma toplumsal yapı üzerine Kemal Tahir'in çalışmalarının sosyolojik tezlerde çalışıldığını söyleyebilirim. E, bunu da devamında toplumsal değişim, e, Türk toplum tarihi ve batılılaşma ve Doğu-Batı çatışması şeklinde en çok bu konular üzerinden Kemal Tahir'in lisansüstü sosyoloji tezlerinde çalışıldığını söyleyebiliriz. Ama hani onun dışında da din sosyolojisi, aile sosyolojisi, kültür ve kimlik, toplumsal cinsiyet gibi, gündelik hayat sosyolojisi gibi aslında sosyolojinin çok farklı alanlarında da yine Kemal Tahir'e dokunulduğunu görüyoruz. Genel olarak yaptığım bu iki analiz sonucunda şöyle bir içeriksel tezlerin, özellikle sosyoloji tezlerinin bir kodlamasını yapmaya çalıştım. Ve üç çeşit, üç başlıkta kodlamaya çalış-, kodlanabileceklerini fark ettim. Bir tanesi inceleme olarak adlandırdım. Kemal Tahir düşüncesinde bir kavram ya da olgunun kendisinin romanları ya da düşün yazıları çerçevesinde ele alınması olarak da tanımlamak istedim. Yani mesela tezlerin bir kısmı batılılaşma olgusu, toplumsal gerçeklik, devlet, Kemalizm, işte din e, kimlik, aydın gibi konuları ele alıyor ve bu kavramlar Kemal Tahir nasıl açıklamış vesaire, bunların üzerinden aslında bir inceleme olduğunu düşünerek on bir tezi bu şekilde kodlamayı tercih ettim. Bir diğer kod başlığımda karşılaştırma olarak ele aldım. Çünkü bazı tezlerde de şöyle bir şey vardı. Belirli bir kavram ya da olguyu ele alış şeklini farklı düşünür veya yazarlar ile karşılaştırılarak aslında belli kavramlar sunulmuş. Beş tanesinde de bu vardı. Ee, ve bir, bir başka kodlama başlığında etkileşim etki. Yine odağında Kemal Tahir dışında farklı isimlerin olduğu fakat düşünüş tarzını paylaşması ya da etkilemesi sebebiyle Kemal Tahir'e tezde kısa da olsa yer verilmiş olan tezler olarak da bu gruptaki tezlerin olduğunu düşünüyorum. Ee, Bu arada e, anahtar kelimelerdeki çeşitlilik baktığımızda, bütün o yüz tezi ele aldığımızda e, anahtar kelimelerdeki çeşitliliği iki türlü şekilde değerlendirmemiz mümkün. Bir tarafta e, Kemal Tahir'in aslında çok çeşitli boyutta, e, çok farklı şekillerde ele alındığını da söyleyebiliriz. Ya da e, olumsuz tarafa geçebiliriz. E, Kemal Tahir'in aslında e, hep aynı şekilde ele alındığını e, belki söyleyebiliriz. Bunu ifade edebilirim. Onun dışında da aslında bir de Kemal Tahir'le ilgili yaptığımız bu analizde ortaya çıkan hem kodlamalar hem de temalara baktığımızda, yani hani bu gerekli mi gereksiz mi belki bunu da sorgulayabiliriz ama hani tezlerin ele alınışında bir pratiklik sağlaması açısından iki kümeden bahsedebiliriz belki. Bu kümelerden bir tanesinde tezlerde Kemal Tahir romanlarında karakterlerin birer toplumsal tip olarak ele alındığını söyleyebiliriz. Diğer gruptaki tezlerde ise romanlardaki karakterlerin savunduğu düşünceler, Türkçesi, Türk düşüncesi içindeki konumları ve sosyolojik tartışmalara katkısı açısından ele alınmıştır diye iki farklı ama aslında birbirini tamamlayan, ayrılması çok güç, Kemal Tahir'in iyi bir romancı olması sebebiyle romanlarında çoğu zaman bu ayrımı görememiş olmamız işi zorlaştırsa da dediğim gibi bir pratiklik, yapılan çalışmaların hızlıca değerlendirilmesine bir fırsat sunması açısından bu kümelendirmeyle bitirmek istiyorum. Teşekkür ederim.